Anneciğim sürpriz gelsin mi sana? Hı, Hı Gerçekten mi? Tamam sürpriz gelmeden önce arkadaşlar. Canım anne. Canım oğlum. Ay koş oraya anneciğim. Anneciğim arkadaşlarına merhaba de. Canım arkadaşlar. Sana şimdi ne geliyor? Evet. Evet sürprizimiz gelsin. Sürpriz. Neymiş o? Sen bana göstersene. Bu <laughs> mi? <laughs> <laughs> ne acaba o? Hadi bakalım neymiş anneciğim? Açayım mı? Yapayım mı onu sana? Anne, yapma. Tamam. tamir yapan ne? Bu. Onlar ne? Tornavida mı? Evet. Bat Sen bunu Bat Batu yapıyor ya. ama. Her şeyi. <laughs> Batu çok az kaldı galiba değil mi zıplamana? Kuruyor mu deden? Ama anneciğim daha olmadı. Direkleri vidalayacağız. 5 dakika sonra hazır. <laughs> Batu seni şimdi bir yakalarsam görürsün. Arkadaşlar bitti. Bitti mi oğlum? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Açabilir misin sen onu? Oğlum açabiliyor musun? Bravo sana. Vay Batu. <laughs> Kızım Guzélio <laughs> foi? <mi? gülüyor> Batu Batu foi Batu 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 evet. <laughs> çıkar, <sen> <laughs> evet. çıkar. Çıkar. Vay, Batu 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 Batu

Batu dedenin dediği gibi yap bakalım. Yapıyor. Popo'nun üstüne otur bakalım. Vay! Popişin Dizlere, popişin. Dizler acır. Küçül Karpuz adam şimşak gün gün Burnu uzun yüzü yüzü Kaşları Saçları. a day. Jimmy's a dummy. Ticket point. Book, book, book. Book, book, book. Book, book, book. Book, book, siz orada kalın akşama kadar. Siz orada kaldınız. Lütfen bizi açar mısınız? Lütfen bizi açar mısınız? No. Lütfen bizi açar Aa, mısınız? Çekeyim. Aa açmış buradan Ben bunu bilmedim. Ne yapacaksın? Anneanneyi mi oraya kapatacaksın? Beni mi kilitleyeceğim buraya? Beni susar mısın kızım? Aa ben kaldım. Burada. Kapat kapat Batu kapat kaç. Aa, sen kapı kilitledi buraya. Ee, ee, Anneanne kaldı. Ayırlığıma. bir de bebek verseydiniz oynasaydım bari. Ah bebek bereyi verebiliriz sana. Verdikleri mi acaba? Kesilebilir mi burası? ya Batu yeter sıra bende. Sıra bende değil. Sıra bende işte. Hayır. Artık yeter. De ya. Artık yeter. Yeter. Ya Batu, Batu dediyle ada kız bir de Ege gelsin mi? Evet. Hep birlikte zıplarsınız değil mi anneciğim? Tamam. En çok kim zıplar? Ben. Tabii ki Batu zıplar. Hepsini geçer. Batu bakayım boyun nereye kadar geliyor senin? <gülüyor> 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 güzel mi güzel mi? Hadi sıra bende lütfen. Şiir sende. Abi ne oldu? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, düştü botu. <laughs>